Madem öyle bu kısmı video olarak böleyim ben. Burası başka bir dungeon. Şimdi onu anlatayım önce. Ee, burada biliyorsunuz parti dungeonları günlük değişiyor demiştik. Bu Dark Apostle'un dinamiğini de göstermiş olalım bugün. Şuradan görevi aldık. Buradan görev alıyorsunuz adamdan direkt. Şundan. Kapı açılıyor falan. Böyle kapı açılıyor. Buradan şimdi göstereceğim. Dinamikleri ufak ufak göstereyim. Ferhat sen de bilmiyorsun değil mi burayı?
Yok. Ben daha yeni kırk oldum.
Şimdi burası normal mobları kesiyorsun son boss'a kadar. Son boss'a geldiğinde de zaten bir ufak dinamik var. Ama gear'ın yüksekse yine yapabiliyorsun diğer dungeon'larda olduğu gibi. O olay her zaman var bu arada. Onu da tekrardan hatırlatayım. Eğer gear'ın yüksekse her dungeon'ı sadece gear'la bile kesebiliyorsun. Yani mekaniğe girmeden kesebiliyorsun. Burada da şimdi onu yapmaya çalışacağız ama bilmiyorum bakalım yapabileceğiz mi? Ama mekaniği de anlatayım. Göstermeye çalışayım. Hazır mıyız? Hadi gidelim. Ready. Nereden yazıyorum lan? Burada da şeyi sevmedim ya. Partiyi almayınca mesela çeviremiyorsun yazıyı. All chat'i alacaksın, öyle yaz şey yapacaksın. Burada mobları böyle kesiyorum. Bak tek attı zaten, geçti. Sonra burası açılıyor. Buradan da geçiyorsun. Buralar basit zaten. Standart kesiyorsun işte. Önemli olan şunlar gerçi. Bunları kesmen lazım. Bunlar öldüğü zaman kapı açılacak. Üzerinde işaret var zaten. Tamam. Kapıyı açtık. Devam. Burada yine aynı şekilde vuruyorsun. Şunları da kesiyorsun zaten. Bunlar zaten direkt patlıyor. O yüzden sıkıntı olmuyor. Tamam. Devam. Şimdi burada lazerler var. Bunlara yakalanırsan, ki yakalandı biri. <laughs> Yakalanırsan alarmlar çalıyor, şeyler çıkıyor falan işte. Bunu geçebilirsen yakalanmadan ama şey oluyor. Ya çok vurmuyor bunlar da bu arada. Yakalanmadan geçersen bunlar gelmiyor. Robotlar var ya.
Ölüyorum.
Ha?
Şu an ölüyordum. Lazer çok vuruyor.
Hmm, vuruyor biraz da. Bunlara yakalanmazsan işte robotlar çıkmıyor bildiğim kadarıyla ama hiç yakalanmayan görmedim yani. Takım haline girmiyorsanız büyük olasılık yakalanacaksınız.
Ondan sonra buraları böyle yine kesiyorsun. Bunu da kesiyorsun. Bu da bir şey değil. Önemli olan en sondaki boss dediğim gibi. O zaten sıkıntı oluyor. Burada durmadan böyle yere şey koyuyorlar. Bunlar biraz sıkıntılı bu arada da. Tuzak koyuyorlar yere. O biraz bir, bir tık bir sıkıntılı. Buradan git, gitmiyoruz bu arada. Niye buraya geldim ben? Şuradan gideceğiz. Bak haritada gözüküyor zaten. Sağ köşede haritayı koydum ben. Oradan gözüküyor zaten. Şimdi burada da sıkıntı yok. Bunları kesiyorsun yine. En sonda önemli olan şuradaki boss işte. Bak şu ileride bir tane boss çıkacak şimdi. Tamam. Boss geldi. Şimdi burada gear çok önemli. Gear'ınız varsa direkt kesiyorsunuz. Mekaniğe girerse sıkıntı. Mekaniğe girecek galiba. İyi vuruyor bu arada. Bu damage'i çok vuruyor sadece ya. Bu arada kestik biz bunu. Evet kestik. Şimdi mekaniğini de anlatayım. Bunu kapatayım da. Mekaniğini de anlatayım. Mekaniğe girdiği zaman şey oluyor. Altında bir, bir e, zehir çıkıyor onun. Yanındaki mobları kesmeniz gerekiyor. Az önce şu robotlar çıktı ya bak. Hatta gene çıkıyor burada mesela. Buna yakalanırsan bu arada robotlar açılıyor bak. Açılacak şimdi bu. Ferhat gelsene. Bak bak. Görüyor musun? Oyun bölüm bitse bile bunları kesebiliyorsunuz bu arada.
Hmm.
Bunların hani sınırı yok. Bak burada bir daha gelecek şimdi. Buna basarsanız robotlar açılıyor. Mekaniğe girerse de robotlar açılıyor. Onları kesince zehir çıkan mekanik kapanıyor. Zehir çıktığı zaman vuramıyorsunuz zaten. Uzaklaşmanız gerekiyor. Olayı bu kadar yani. Başka bir şey yok. Altında bir zehir dönüyor. Orada biraz uzaklaştığınız zaman sıkıntı kalmıyor zaten. Peşinizden sürüklediğinizde.
Tamam çık.
Öyle. Tam çıkabiliriz herhalde. Başka bir şey yok. Bunun mekaniğini de böyle göstermiş olayım. Hatta bir oyun daha mı oynayalım direkt? Hızlıca girelim mi bir daha?
Tamam ama fark etmez.
Onu bir daha girelim de çok hızlı bitti zaten. Bir daha yapalım hemen. Mekaniğe girerse onu göstermek istiyorum çünkü de. Şimdi bu kısmı video olarak YouTube'a koyacağım dediğim gibi. Onu da göstermiş olayım. Çünkü çoğu şu anda ELYON için mekanik, dinamik gösteren bir video şu an yok yani, öyle söyleyeyim. Bütün dungeonlar farklı farklı. Dinamiği, mekaniğini göstermek iyi olur.
Başlatıyorum hemen bir daha. Açıldı mı ekran?
Ben şey değil.
Hı?
Ben hazırım.
Bende parti. Başlatacağım direkt. Bir kasıyor ya bende ama. Geldim. Stage bir enter. Ne oldu lan? Bir dondu ha. <coughs> Hı, geldik. Bu arada bir parti matching yapayım yine, ne olur ne olmaz da. Bak yine bunu açıyorsun. Bu kapıyı açıyor size böyle. Onu da göstermiş olayım burada. Keseriz bu arada da.
You can't be still.
Oralar zaten kolay. Bizim adam geldi mi? kırk üç level bir tane adam var o gözüküyor. Açıldı kapı. Genelde Gear'la hallediliyor ya bütün dungeon'lar. Aslında bir tık kötü biliyor musun? Mekanikli olsa daha güzel olacak. Yine açtılar ha. Bunlara takılmadan gidersen şeyler çıkmıyor, robotlar. Bu arada E skill'ini attığım zaman ben mesela patlatabiliyorum bu bombaları. Ya skill atınca kayboluyor bu bombaları, patlatabiliyorsunuz. Açın. Niye açmadınız lan? Oha neler yapıyor öyle. Öldü bu arada. Canımı ben dolduramadım la, can bassana bana. Mob'tan çekemedim canı. Koş Iron. Ferhat niye konuşmuyorsun lan?
Hı, anlatıyor musun?
Ben anlatmıyorum bir şey, gösteriyorum bir yandan ya. Sen konuş gene.
Hı, konuşulacak çok bir şey yok. Kolay bence. Yani yanımızda bir adam olduğu için.
Kolay dungeon he he. Ciğer olmasaydı görürüm ben seni. Mekaniğine bir gireydi.
O yüzden ben diyorum. Şu an kolay değil.
Birazdan girerse birazdan görürsün mekaniğe.
Dediğim gibi gear varsa çok kolay atlıyorsunuz, yapıyorsunuz da mekaniğe girdiği an patates ediyor valla. Bak bak mekaniğe girdi direkt. Bak şu an direkt mekanik ortaya gidiyorsa girdi mi? Bak gördün mü damage'i? Şu skill'i atarsa patatessiniz ha, direkt kaçın bak. Şu var ya, yok ediyor o skill'i, yok ediyor bildiğin. Yine girmedi bu arada.
Kolay boss ya.
Evet kolay. O bir tane havaya kalkıp çat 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 vuruyor ya.
Ya hep
En kötü skill'i o. Oradan kaçman lazım.
Mistik var ya. Kaçma hiç. Bana hiç vurmadı.
Again diyor. Again diyor. Bak direkt again diye. Direkt başlatın abi.
Again nereden diyorsun kardeş? Buradan direkt girilebiliyor mu?
Bilmiyorum. Bilmiyorum, again diyor ya, direkt başlatamıyoruz mu bence? Resetleyemiyoruz.
Bilmiyorum.
Yok, çıkıp girmen lazım ya baştan.
Can't go to another dungeon from a dungeon.
Çıkıp giriyorsun herhalde. Keşke öyle bir şey olsa da yani. Exit diyorum bir daha giriyorum mecbur. Neyse mekaniğini yine gösteremedim ama mekaniğinde de şey yapıyor işte. Yerinde dediğim gibi altına zehir açıyor. Orada kaçmanız lazım. Dalarsanız ölüyorsunuz o anda. Yanındaki mobları kesiyorsunuz yine. Öbür dungeon'da da öyle. Yanındaki mobları kesmeniz gerekiyordu ya. Aynı mantık. Öyle yani. O şekilde zehiri kapanınca tekrar dalıyorsunuz falan. Bu da bu daha da kolay diğer dungeon'lardan bence bu arada. O yani o kadar. Gear'ınız varsa zaten çok daha rahat yapıyorsunuz. Mekaniğe bile girmeden kesiliyor. Bunu da böyle göstermiş olayım. Ee, bunu da YouTube'a yine dediğim gibi video olarak atmış olurum ben. Bu şekilde. Tekrardan girelim biz bu arada. dört hakkımızı tamamlayalım.